Evet, senin nasıl yaptığını görmek istedim. Yamuk yaptın, karıştırdın.
Oy. Ne yiyecek? Bura mı?
Evet.
Tamam tamam. Bilmiyorum.
Yok, buranın doğru yerde yönünü yanlış yaptın. Hı hı. Tamam, yeter. Çok yapıştırıcı sürme.
Tamam. Sonra hepsini ben yarın zaten gireceğim sisteme.
Ben
Doğru. Diğer yerlerini de yapıştıralım.
Tamam. Çünkü sen de yarın şey yapacağım.
ben bunu sonra yapacağım. Bunu şimdi yapacağım.
BAS'ye de başlayacağım. Bitirmemiz lazım. Tamam.
Ay yerine yapıştırıcı sürmedim ki.
Orada Akın olması lazım ya. EFT de.
Çak mı bu?
Piriti bırak istersen rahat yap. Fazlalığını al bak orada pirit oldu hep orası.
Ne?
Tamam daha sürme piriti. Çok sürdün kızım. Bırak piriti.
Tamam alsın, alsın. Öbür tarafta alıyor zaten.
Şimdi güzel yapıştır. Olmadı ki. Bak bakayım düzgün mü?
Düzgün mü?
Hı, düzgün.
EFT de sen. EFT hesap numarasını ben sana veririm şimdi.
Biraz daha aşağı, biraz daha aşağı.
Biraz daha aşağı.
Tabii.
Yaz. Çıkmazsa ben sana söyleyeceğim. Havale olmasın ha EFT olsun. Yapı kredi hesabı.
Göster bakalım bir de bana nasıl olmuş.
Onun garanti hesabı da var da öyle gitmesin ha.
Hmm.
Hmm.
Ben bir gemi yaptım başa açıp.
Çıkan hesap EFT hesabı değil mi?